Rahat! Sen! Öldün! Anam baban hayatta mı? Evet komutanım! İyi! Cenazeni ona göndeririz! Sen! Akan Atakan Hatay'ı emret komutanım! Öldün sen Ataylı! Sen! Ömer Çetin Bandırma emret komutanım! Ömer Çetin! Öldün! Sen! Utku Duman giriyorsun emret komutanım! Meraseti kime verdin oğlum? Babamın komutanım. İyi, çok iyi. Cenazeni babana veririz. Sen? Beni kokuşu İstanbul, hemen evet komutanım. İstanbullu, öldün sen. Sevgilin var mı İstanbullu? Var komutanım. Yok artık. Hayırlısı ise başka biriyle evlenecek artık. Öldün oğlum sen, öldün. Annenizin gözü yaşlı. Hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Babanız da ağlıyor. Göstermiyor kimseye mi? Geçmiş bir köşeye. İçine içine ağlıyor adam. Ama ağzında bir cümle. Tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. Bir oğlum daha olsa onu da gönderirim diyor. Memleket sağ olsun diye ağlıyor annem. Bastılar karakolu. Hepinizi aldılar. Gönderdik cenazeleri ailelerinize. Kurşun izlerinizi silerler. Kanınızı temizlerler. Yıkarlar bir güzel. Bir güzel de bayrağı tabutunuzu sararlar. Öyle mi olur Turgay? Ömrettiniz köyü komutanım. Öyle oldu. Hayatta en çok değer verdiğim adam öyle öldü. Ama uyudu için değil. Buraya erken gelelim diye. Koydular helikoptere, gönderdiler ailesine. Sizi de öyle yapacaklar. Sen. Ekim Bulut Ankara Emret Komutanım. Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı? Var komutanım. İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında? 30 komutanım. 30 yaşındaki adama resmini taşıtırsın. Tabutunu taşıtırsın 30 yaşındaki adama. Baba sigara içiyor mu? İçmiyor komutanım. İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika, ne iki dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. 45 saniyeliğine. Aile hekimleri acil servislerde nöbet tutmaları ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu'nda kabul edilen torba yasa tasarısına tepki için iş bıraktı. Zeytinburnu'nda da toplanan doktorlar İstanbul İl Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne yürüdü. Beyaz önlükleriyle düdük çalan yaklaşık 500 doktor kendi görevlerini yapmak istediklerini belirterek yasa tasarısını protesto etti. Sonra da magazin haberleri. Kahramanca mı savaştınız? He? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Kızmayın ona. Kızmayacaksınız. Kendinize kızın. Burası bir birlik. Bir hareket edemezsin. Arkadaşın için hareket edeceksin. Uyusun diye uyumayacaksın. Ölmesin diye öleceksin. Uyurken ölmeyeceksin öyle. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün. Sen de ölürsün. Uyursan ölürsün. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Bak. Güçlüyüz. Cesuruz. Hazırız. Ne yazırsın? Uyurken ne yazırsın? Uyumayacaksınız. Yemeyeceksiniz. Dinlenmeyeceksiniz. Sizin cesetlerinizi, sizin cenazelerinizi ailelerinize göndermeyeceğim. Ölmenizi yasaklıyorum. Anlaşıldı mı asker? Affettim arkadaşımızı. Birliğin düzeni bozulmasın diye. Beraber omuz omuza mevzilerde sabaha kadar nöbet tutun diye affediyorum. Ama biliniz! Birinizi bir hata yaparken görürsen yemin ediyorum kendi elimle vururum. Altına da imza atarım eğitim hayatı diye. Anlaşıldı mı asker? Emredersiniz komutanım.